Rüzgardan gidilmiyor da. Şimdi bizim ekip e, asfalttan ineceğiz dediler. Onları arabaya yükledik. Biz başka bir parkurdan Mithat'la birlikte aşağı dağın içinden iniyoruz. Parkurlar manyak. Aa, uçuyordum. <laughs> Ananı. Ön maşam da hava kaçırdı. Bir ufak bir arızası var ama tam ne olduğunu anlayamadım şu anda. Maşa dibe vuruyor.
Yine amartörü biraz hala dışarıda.
Amartisörü kırmazsam aşağı kadar iyi. Takır takır vuruyor dibine şu anda. Buradan bir yerden sağa iniş olması lazım. Çok iyi be.
Göremedim orayı pardon.
Mekan harika ya.
Kesinlikle ya. Evet.
Ah amatörüm ah, şimdi yapılacak iş miydi? Evet, mekan bura, geldik.
Sağdan mı?
Bundan sonra full böyle saçma sapan. Yani full yani.
Dur abi. Heh, dur dur. Tuz belasız.
İnşallah.
Dibe vuruyor. Ön lastik girdi. Az önden git istersen. Az önümden git.
Oh yeah.
Azıcık da ben gideyim arkadan. Bitirdin bizi amasör be. Bozulacak yer miydi? Yarılmasın ikiye diye kendimi sürekli arkaya veriyorum. Ah! Çok vuruyor dibe. Kırılacak şimdi. Amasörün havası kaçtı. <laughs> Açık havalı amasörle. Ama şey parkuru yapıyor. Ah! Ah! Pardon.
Muhtemelen aksiyon bitti.
Niye?
Yani yol çok temiz şu an çünkü.
Buradan sonra düzlük ama yine dik.
Olsun güzel. Oo.
Ah şu amatör olaydı var ya.
Aa.
Bütün zevkimi aldı. Viraja giremiyorum korkudan.
Değil mi?
Dibe vuruyor.
Yukarıya deseydim var ya ağlardım.
<laughs> Ya. Bura değişmiş yalnız. Bu kadar temiz değildi.
Var ya.
Burayı düzlemişler kesim var diye. Berbattı buralar. Ah. Ah. Mekan dehşetmiş be.
Çok güzel ya.
İyi ki girmişiz bak. Buralar çok kötüydü. Düzlemişler.
Çok şahane olmuş abi. Yol efsane, manzara güzel, orman mis. İyi geldik vallahi. Bravo. En sevdiğim. Bu beni daha çok mutlu ediyor. Kamera ıslandı.
Sil istersen.
He?
İstersen sil üzerini.
Duralım şuradan. Bakayım.
Ay.
Ay.
Bir tane video var biliyor musun? Adamlar havayı çalıştırıyor böyle.
<laughs>
Kapatıyor. Şat edişi beni bitirdi diyor. Abi o su beni bitirdi işte. Aa! Aa! Hoş. Dayanamadım.
Dayanamadı. Yerinden çıktı.
Hayır düşmedim.
Yerinden çıktı.
Dur dur Garmin düştün diyor. Heh tamam.
Şuna bas. Şu benim çakma Garmin'imi bir yerine takayım. Şu en arkada alyan olması lazım. Dik dik yerde.
Küçük değil mi? Küçük yerde.
He. Ah amatör, şuradan bir havalanmak lazımdı şimdi.
Ama viraj var abi. Viraj tehlikeli yani. Böyle iyi şu an, iyi iyi.
Burak gıcık. Zapt olmuyor. Aha aşağı düştü.
Ne oldu?
Aşağı düştü de heh, geldi. Hızlı geçseydin güzel olurdu ama ıslanırdık. <laughs>
Hiç yapamazdım onu yani. Oh. Ederim bu işte.
Asf- asfalta geliyoruz.
Allah mı?
Az kaldı.
Etme.
Şimdi nereden çıktığımızı görünce hoşuna gidecek.
Anlayacağız.
Yangın havuzundan çıkıyoruz.
Yangın havuzu?
Şu kom olan yangın havuzu var ya.
Nasıl ya?
Sizinkiler kom koymuştu hani.
Dur bakayım. Erzin'in üst tarafı.
Erzin'in gözü diye bir paylaşım var ya.
He.
Onun yanından çıktık şu anda.
Hadi. O zaman sen o kayalık yere de götürürsün şimdi beni.
Aynen. Onun yanından geçeceğiz, onu dururuz. Ha bura bura.
Ha. Hadi.
Sol. Sol. Bir sonraki buna değilmiş. Şura.
Motora çarpacağım şimdi. Sür sür sür. Aynen direkt. Pardon.
Buyurun buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi uçacaksınız mı ya?
Bisikletle uçak mı? <laughs> D K. Hey. Ya single atıyorum. Taşa bir takarsak kendimizi bittik yani. Evet, yayla yolu biter. Artık Erzin sınırlarındayız. Birazdan eve vardığımızda tekrar bir kapanış yaparım. Efsane bir turdu. Şu an elli bir oldu. Eve, eve kadar bir üç dört tur daha gider. elli beş elli altı öyle bir şey işte. Mükemmel oldu. Ah.
Canavar ya maşallah. Harika bir sürücü Mithat. Yani kendi sürdüğü gibi sana da zevk veriyor. Onun sürüşüyle gaza geliyorsun, sen de basıyorsun. Acayip eğlenceli şeyler ortaya çıkıyor. Hadi bakalım yetişelim o adama. Hani daha çözmeyeceksiniz bisikletleri.
Seni bekledik.
<laughs> Çok oldu. on dakika mı oldu geleli?
Bağlayan çözsün dedik.
on dakika mı oldu geleli?
Yok bir saat.
Yok canım.
Şaka.
on dakika olmuş geleli.
on on beş.
on dakika olmuş.
Burak abi mi aradın?
Yok. Paylaşımını gördüm.
He.
<laughs> Burak nerede?
Burak abi gitti, ben gideyim dedi, dayım bekliyormuş daha inatla dedi.
Gitti mi?
Hı.
Allah Allah. Mabi. Yemek yiyecek mi? Yemek yiyecek mi?
Vallahi yiyesim yok. Yiyek derseniz ama yerim.
Niye yesin yok? Lan biz Ali Baykara gelir dedik. Ali Baykara gelmemiş.
Gelmemiş ya.
Enteresan. Çok garip. Demek ki birazdan gelecekler.
Ertelemiş.
Benimki de elli altı altmış. Hiç hoş değil.
altmış olmadan gelme buraya.
Tamam. Nereye gideceğim ya?
Evet, yes.
Ay. Elinize ayağınıza sağlık. Mabi. Rota tam senlik. Biz çıktığımızda bok gibiydi. Her yer yağmur kanalı oluşmuştu.
Serhat abi anahtar üstünde bir abi.
Tamam abi.
Güzelmiş mi?
Abi yolu yarıya kadar zaten kesim için düzlemişler. Geri kalanı da böyle bayağı güzeldi yani. Bir inmişiz. Benim maşa bozuldu bu arada yolda.
Maşa patladı.
Maşa patladı.
<laughs> Videoda izlersin abi.
<laughs>
Demek ki çok da güzel bir yol değilmiş.
Yol, yol iyiydi de bisikletin artık şeyi doldu orada. Artık ben damayım dedi.
Bisiklet böyle he dedi bıraktı kendini.
<laughs> Yeter dedi, ben bırakıyorum bu işi dedi, bıraktı.
Abi birazcık Çamur oldu.
Ama şu anda
Su geçirmiyor.
ama bir başa pompasıyla bir deneyeceğim. Ne oldu lan, bozdun mu?
Kaskımı takayım da bence geçecek gibi görünmüyor.
<laughs> Çıkışık. Ay. Burada birinin cüzdanı var. Senin mi o? Burada birinin cüzdanı var.
C K yazıyor herhalde değil mi?
Şeyin içinde.